Beykoz'un gençleri spora kazandırmak için canla, başla çalışan spor kulüplerinden biri olan Rüzgarlıbahçe Spor Kulübü'ndeyiz. Sedat Altun spor tesislerinden bakacağız bir de Beykoz'a ve İstanbul'a. Nasıl görünüyor peki? Her şeyden önce yeşil değil mi? Spor kulübünün dört kişilik bir misafirhanesi var. Kütüphanesi de bulunan kulübün çok önemli bir özelliği de özel gereksinimli çocuklar için atlı bir terapi uygulamasının olması. Üstelik ücretsiz. Bu takdir edilesi bir hizmet. Evet, atları da gördük. Ne kadar güzel bir iş yaptıklarının farkındadırlar belki de. Hobi bahçesi de bulunan kulüp yanındaki çocuk parkıyla geleceğin sporcularını da kendisine bağlayacak gibi görünüyor. Otlayan oğlakları da gözden kaçırdık sanmayın sakın. Oldukça doğal bir çevrede, bol oksijen içinde, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur düsturuyla spor yapıyor burada insanlar. Burası Beykoz.